Birinci sorumuz dokuz adımdan oluşan e, iki tane örüntü verilmiştir diyor. Birincidekiler A'yı, ikincidekiler B'yi veriyor bize. Burada e, ilk önce şunu belirleyelim. Her ikisinde ortak olanlar neler var burada? dört var değil mi? dört var. E, daha sonra ortak hangisi gelecek burada? E, ortak baktığımızda on üç, on altı var değil mi? Bir sonraki ne olacak? on iki fazlası e, yirmi sekiz var. Yani kesişimi söyleyebiliyoruz üç. Birleşimi kolay yoldan bulabilir miyiz? Bakın burada dokuz tane eleman var. Burada dokuz tane var. Toplam on sekiz tane ama her bir elemanı bir kez sayacağımız için dört, on altı ve yirmi sekizi hem burada hem de burada saydığımız için bu üç taneyi çıkardığımızda birleşimin eleman sayısı kaç yapar? on beş yapar. Ee, buradan da üç geldi. Toplamı nedir? on sekizdir. Doğru yanıtımız A seçeneğidir.